Mersin'in Bozyazı ilçe belediye başkan yardımcısı kırk dokuz yaşındaki Ali Deniz, Covid on dokuza yenik düştü. Mersin Şehir Hastanesi'nde bir süredir tedavi altında bulunan Deniz, sabah saatlerinde yaşamını yitirdi. A K P Bozyazı Kurucu İlçe Başkanı ve Bozyazı Belediye Başkan Yardımcısı kırk dokuz yaşındaki iki çocuk babası Ali Deniz, on beş gün önce Covid on dokuz testinin pozitif çıkması üzerine Mersin Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumunun ağırlaşması üzerine Deniz, yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alındı. Entübe olan ve solunum cihazına bağlı olarak yaşama tutunmaya çalışan Deniz, yapılan tüm müdahalelere rağmen bu sabah hayatını kaybetti. Genç yaşta yaşamını yitiren Ali Deniz, Bozyazı'da toprağa verildi.